O Y L Medya'dan herkese merhabalar. Ben Kaan Şahbaz, İsmail Börekçi ile beraber Futbol Aksiyon programında karşınızdayız. Yine bir galibiyet. Yine İso ile beraberiz. İso hoş geldin.
Hoş buldum. Yine keyifliyiz. Türk kahvesi yapmaya gitmiştim aslında da yayını yetiştirmek için yarım bıraktım. Şimdilik suyla idare ediyorum.
Hı. Bende de var kahve ama marka ismi vermemek adına şu an yudumlayacağım. İrfan bizim yerimize içti diye yorumluyorum. Sen moderatörlüğü tekrardan devralabilirsin.
Şöyle bir bakıyorum, yine ekranda kadromuz var. Kadro hocam artık bunu bu, bu sisteme alıştı. Bu sisteme baktığın zaman bir e, kadroyu şöyle değerlendireceğin zaman olmaması gereken oyuncu var mıydı? Yine klasikten başlayalım.
Ve olmaması gereken oyuncu. Ya benim sevmediğim bu takımda, sevmediğim de demeyeyim de ayarsız olarak gördüğüm Enner Valencia var. Enner Valencia harici Lincoln mecburiyetten oynuyor. Ara sakat. Mert Hakan sakat. İsmail Yüksek çocuk sürekli oynuyordu, yoruldu. En azından bugün son yirmi dakika girdi oyuna. Zayt'ın da kontrat durum var. Mecbur Lincoln oynadı. Onda da bir sıkıntı yok. Bence Türk sınırı yoksa yani Ferdi de mükemmel oynuyordu. Alioski'yi kullanmamız lazım. Alioski'yi dinlendirdi hoca muhtemelen. Hani Ferdi'nin gücüne çok güveniyor.
Hı.
Yani Ferdi Alioski bence bizim en iyi bek ikililerimiz. Stoper'de ise Luan Peres'i artık bekliyoruz. Çünkü Atilla yani bir taraflarından soluyor. Yazık adama ya. Hiç dinlenemedi. Bir dakika bile dinlenemedi ya. Hani Atilla bizim göz bebeğimiz, savunmamızın en değerli oyuncusu. Yani Atilla dışında zaten Batshuayi de benim adam. Devam.
Ya zaten beklerde Osayi, Ferdi ve Alioski üçlüsünü ikili şekilde oynattığımız her şeye ben kabulüm. Sıkıntı yok onlarda. Ortada dediğin gibi zaten de defans yok ki, hoca da bir şey yapamıyor. Bu takıma defans alın diye diye bağırdık.
Yok.
Burada yayınlarımız var.
Ee,
Geçmiş yayınlarımıza gitsin izleyicilerimiz. Almadılar.
Allah alamadık ya bu Beşiktaş'ın aldığı Tayyip Talha o çok iyiydi. Yani bize iyi olurdu. Benim hafif takip ettiğim bir oyuncu. Çok sık değil, çok sık izlemiyordum ama Adana Demir izlenilebilir bir takım. Bizim rotasyonumuzda çok fark yaratır. Çünkü Gustavo Henrique hakikaten kafa toplarında çok iyi de yani bugün iki tane falan çalım yedi. Yani bunu halı sahada yemezse çok canımızı sıkabilir yani. Çünkü ligde var öyle takımlar. Biz bundan sonra deplasmanlara yine gideceğiz. Öyle iki tane daha çalım yerse bazen çıkaramayabiliriz.
Yani genel olarak kadrodan ben memnunum. Ama yani Valencia'ya bir parantez açmaya başladım. Başlamam lazım artık. Biz bu Valencia'yı uyardık. Hocayı uyardık. Bu Valencia'ya güvenme hocam. Bu kendi standartlarına dönmeye başladı yine. Takımın en kötüsüydü bugün. Hocam bile dayanamadı. Yani hocamın oyun prensibini biliyorsun.
Valencia üzerine kurulmuş bu oyun. Valencia gol atsın diye herkes seferberlik ilan etmiş. Hani hocam bile dayanamadı, çıkarttı artık bugün. Kendi standartlarına döndü. Bu Valencia'yı ben bu takımda istemiyorum abi. Hocam bizi dinliyorsun. Yani gerekeni yap.
<laughs>
Oynatabilecek oyuncularımız var. Arda oynasın. Arda Arda'yı tüm maçlarda ilk on bir görmek istiyorum. Oynasın Valencia yerine, sıkıntı yok.
Bu Valencia'da yani tüm Fenerbahçeliler bize dahil işte hakaret totemleri, küfür totemleri, ters totemlerle bir yere kadar getirdik ama hocam gerçekten söylüyorum Pedro Batshuayi çok iyi olur ya. Hocam lütfen yapma. Bu Valencia Batshuayi bizim en kötü ikililerimizden biri yani. Bugün yine attılar golü. Valencia yine kötü oynadık. Yine asist yaptı. Yine gole katkı. Bir tane de karşı karşıya kaçırdı. Yani kaleciyi çıkardı onu. Pedro karşı karşıya kaçırdı. Pedro kötü vurdu. Dışarı attı da Valencia iyi bir vuruş yaptı. Kaleci çıkardı. Hani gole çok yakın bir oyuncu. Mümkün olduğu kadar Pedro'yu kullanalım diyorum ben hocama ama hocam hiç kullanmıyorum derse de hiç ağzımı açıp laf etme.
Hocamın arkasındayız ya.
Evet,
Yani şu an yine bir fikstürümüze şöyle bir bakıyorum ben. Sıradaki dört maçımız Dünya Kupası'na kadar. üç tanesi evimizde. E diğeri de İstanbul deplasmanı, İstanbulspor deplasmanı. Yani dördünde de İstanbul'dayız. Dörtte dört çıkmamız gerekiyor buradan. Yani tabii zor rakiplerimiz var. Başak'la oynayacağız. Kendi evimizde olsa da.
çok zor.
Sivas zaten bizden puan almadığı sene hatırlamıyorum. Her sene puan alıyor.
Evet.
Gelip Kadıköy'den klasik. Yani bunlardan da sağlam çıkmamız gerekiyor. Sen ne düşünüyorsun bu maçlar hakkında?
Ya dörtte dört yaparsak ben hani beş altı puan farklı lider gideriz diye düşünüyorum araya. Yani bu lig aslında ikinci yarı çözülecek düğüm çünkü Galatasaray bence özellikle transfer döneminde Türk rotasyonunu da genişleterek bir hamle yapacak bence ikinci yarı. Beşiktaş'tan pek bir beklentim yok. Yani Beşiktaş bu hocayla giderse ben sanmıyorum bize hani aynı seviyede kalacağını. Çünkü biz belli ki içeride iyi oynuyoruz. Biz belli ki puan barajını iki ortalamaya çekeceğiz yani. Beşiktaş bize direnemez ama Galatasaray'la Başakşehir bize direnecektir. Trabzon da direnecektir. O yüzden bizim yapmamız gereken şu, şurada olabildiğince yani maç başta gidip kazanmak. Yani ben Giresun'da İstanbul maçlarında direkt altı puan yazdım. Sivas'ta Başakşehir'e de en kötü iki puan yazdım. Yani geril, yani yenilmeyelim birine. Ya da Başakşehir'e yenip Sivas'a yenilebiliriz. Yani ben takım yoruldu farkındayım ama iki tane puan kaybı bizim canımızı sıkar yani. Diğer Giresun'da İstanbul'u garanti yenelim, ben hocaya güveniyorum. Başak maçında bizim net favori olduğumuzu düşünüyorum.
Yani hazır araya da girecekken yani Dünya Kupası'nda biraz orada dinlenecek takım. Son bir gayret, son dört maç. Yine Avrupa'daki maçlarımız da var ama yani son beş altı maç gibi diyelim. Dayansınlar. Bir tane kaybedeceksek Dinamo Kiev maçını kaybedelim. Rennes'i kazanalım.
<laughs>
Diğer dördünü de alalım gidelim ya. Keyfimize bakalım. Tadımız kaçmasın.
Çok iyi olur ya. Ben maç maç gitmeye devam edeceğim. Hoca bizi bir şu Başakşehir'le Rennes maçından bir çıkarsın. Crespo, Jorge Jesus hocam, Atilla, Altay hep beraber işte Pedro, Batshuayi, Valencia bir şekilde şuradan çıkalım diyorum ben. İrfan da çok şükür düzeltti. Ben sezon başı çok eleştirdim. Düzeltti kendini. Yavaş yavaş bir şekilde çıkalım şuradan. Gerisine bakarız. Takım yani oyun şampiyonu Fenerbahçe şu ana kadar on haftada. Net.
Peki bugün nasıl oynadı Fenerbahçe? Memnun muydun performanstan?
Ben memnundum. Özellikle ikinci yarı yani biz ne zaman araya gitsek hoca hep farklı bir şekilde dönüyor. Yani hocanın bir şey yaptığı hissediliyor. Yani şimdi biz antrenör değiliz ama bizim normal maçı izleyen taraftarları bile bunu hissettiriyor. Sonra rakip antrenörler ne düşünüyordur bilmiyorum. Yani rakip teknik direktör Ömer Hoca çok sıkıntıya girdi yani. Kanatların yerini değiştiriyor, orta saha değiştiriyor. Hiçbir şey değişmiyor bu oyunda. İkinci yarı resmen yani bize gerekse biz iki tane daha atardık. Zaten goller kaçırdık. Yani nasıl bu duruma geldi bilmiyorum. Bir de Rossi de maşallah diyelim. Rossi de iyi geldi. Şu sıkıntılı fikstür Rossi'nin devamlılığına, çünkü Rossi fizik olarak mükemmel bir oyuncu. Yani boy olarak olmasa da mükemmel bir kondisyonu var. Yani Rossi'nin de bol bol kullanarak gerekirse Serdar Dursun ve Arda Güler'i de o Giresun dediğimiz maçlarda Giresun İstanbul'da kullanarak bir şekilde çıkarız diye düşünüyorum. Hoca varsa hocaya güveniyoruz.
Peki bu o, Arao'nun durumu ne şu an? Sakatlık durumu. Bilgin var mı? Ne zamana dönüş?
Yani dönüş veremem de yani bu herkes şey demeye başladı. Başakşehir maçında Arao'yla Luan Peres kadroda olacak diyor. Bence de artık ihtiyacımız var. Özellikle Luan Peres'e. Yani Atilla solda oynadığı zaman iyice yoruluyor. Çünkü topla çıkarması gerekiyor. En azından ortada oynasın, Luan Peres sola geçsin de biraz orada idare edelim. Çünkü Serdar Serdar Aziz'in gelmesi iyi oldu. O biraz bize hani kafa toplarını alıyor, uzun top atıyor, avantaj sağlıyor. Atilla'nın yükünü azaltıyor. Atilla'yı bir de ortaya çekelim, rahatlayalım. Ara ama kesin şart. Mecburuz abi, artık gelmesi lazım. İyileşirse Başak maçı da ben oynatırım.
Umarım gelir artık ya. Normal e, bu rotasyon da aslında çok kötü değil yani. Fenerbahçe bir şekilde idare ediyor ama artık ihtiyacımız var. Sağlıklı bir kadroya ihtiyacımız var ya. Özellikle defans hattı için çok zorlu bir süreç oluyor.
Maalesef. Biraz da yani şöyle de bir durum var. Hani Fenerbahçe rotasyon yapıyor dedik abi. Rotasyon yapamayacak duruma geldik. Şansımız hep orta sahadan gitti yani. Yani Crespo da bugün o kadar iyi değildi. Yine tabii top kaptı bizim ahtapotumuz. Yani Pedro'ya da fıstık gibi pas verdi. Pedro atamadı. Ama Crespo altıdayken yoruluyor yani. Çok yoruyor. Bir de Lincoln. Lincoln da acayip çaba sarf etti yani. Takım belli ki bir şeyler koyuyor. Yani bugün İrfan'ın attığı depar yaptığı pres yani bu hocaya yazar. Ama işte şansımız Mert Hakan da muhtemelen gelmeyecek. Dünya Kupası'na kadar yani Mert Hakan'ı biz Aralık'ta görebileceğiz gibi duruyor. O biraz şanssızlık oldu çünkü Mert Hakan da çok uygundu bu oyuna. Artık bir şekilde idare ederiz ya.
Ya şöyle beş altı maç kaldı dediğimiz gibi. Şunları da bir sağ salim atlatırsak Dünya Kupası'ndan sonra biraz da kadromuz sağlıklı bir şekilde dönmüş olur diyorum.
Evet.
Eklemek istediğim başka bir konu var mı? Bugünkü konularımız bunlardı.
Vallahi hiç beklediğim bir şey yok. Hoca dedi ki Altay'a destek olun dedi. Basın toplantısı da maç çıkışı. Taraftarlarımızdan Başakşehir maçında Altay'a destek olmasını, yanlarına çağırmasını istiyorum dedi. Taraftar artık Altay'a pankart hazırlar, her şeyi yapar. Altay da bugün iyiydi. Bak onu da son onu da konuşalım bir iki cümle. Altay bir tane Lincoln kendi kalesine atacaktı. Onu çıkardı. Bir tane de karşı karşıya da topu yani penaltı yaptırdığı pozisyonlarda yaptırmadı bu sefer. Altay'ın da en iyi haline dönmese bile standart bir seviyeye dönmesi bizim için önemli. Çünkü maç, maçlar biraz zorlaşıyor. Özellikle şu bir hafta içinde biraz zor maçlar oynayacağız.
Hı hı. Yani özellikle yemeyen takımlarla oynamaya başlıyoruz. Fenerbahçe'nin en büyük özelliği gol yese de fazla gol atarak kazanıyor ama şimdi yani Başakşehir'den iki gol yedikten sonra kazanabilir miyiz? Sanmıyorum yani.
Çıkmaz. bir sıfır da zor Başakşehir'e topu vermiyorlar yani.
Çıkmaz o.
O Başakşehir maçı yani genç antrenörler için de bir hazırlık maçı olacaktır. Yani ne yapıyor? İki tane belki de Türkiye'nin şu an en formdaki teknik direktörü. Montella'yı da kırıldı. Üçünden, üçünden ikisi ben çok heyecanlı olacaktır. Onlar da keyifli izleyecektir yani. Bol bol analizi yapılacaktır o maç.
O maçta da yine sonrasında karşınızda olacağız. Yavaştan kapatalım programı.
Kapatalım. Keyifliyiz ya. Bereket versin. Artı üç.
Mutlu oluyorum. Bu, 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 bu galibiyetlerden sonra program çekmek çok güzel oluyor ya.
Ee, on numara olur.
Yani siz de mutluysanız izleyicilerimiz bizi beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Fenerbahçe ne kadar mutluymuş görelim Fenerbahçe taraftarı.
Ee,
Kendinize dikkat edin. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.